Malatyalıyım. Malatya ilçesinde, Doğanşehir ilçesinde Polatdere mahallesinde yaşıyorum. Deprem, birinci depremin 6 Şubat'ında saat 4'ü 20 geçe depremzede olduk. Fakat deprem o kadar zarar vermedi yaşadığımız bölgede ve onun için dışarı fırladık ve dışarı çıktık. Dışarı çıktıktan sonra bütün insanlar o günkü şartlarda çok soğuk bir felaket bir soğuk vardı. Derecesi çok düşüktü. Fakat insanlar tedirgin bir şekilde hepsi dışarıda bekledi. İki deprem arası 9,5 saat olduğu için herkes dışarıdaydı. Varsayalım ki eğer deprem, varsayalım diyorum, biraz gecikmiş olsaydı, atıyorum saat 4.30-5'te olmuş olsaydı, iklim sebebiyle çok soğuk olduğu için vatandaşlar içeri girecekti ki o zaman da çok can kaybı olacaktı. Ama yaşadığım mahallede bir can kaybımız olmadı. Olan iki tane can kaybımız var aynı mahallede, aynı köyde. Onlar da sobanın gazdan sebebiyle öldüler. Zehirlenerek öldüler. Aile olarak biz 7 kişiyiz. Bu 4 gün kaldık depremzede olarak mahallemizde. Yollar kapandı, sular kesildi, elektrikler kesildi, telefon şebekeleri çekmiyordu. Yani tamamen baş başa kalmıştık. Ulaşım yoktu, yardım yoktu. Zaten o yardım da o günkü şartlarda yetiştirilemezdi. Yol da yoktu. Ve vatandaş kendi imkanlarıyla o yolu açtı ve daha sonra biz Mersin'e doğru gittik ve Mersin'de gittik. Orada kaldık Mersin'de. Bir tanıdık arkadaşın evinde kaldık ve daha sonra geleceği düşünerek bizim evlerimiz yıkıldığı için ve kışın gelecek sezonda bu sezonda orada kalmayacağımıza göre Malatya'da zaten durum belliydi. Eğitim öğretim olmayacağı belliydi. Konutun olmayacağı, kiranın olmayacağı, yaşadığımız bölgede Doğanşehir ilçesi Malatya'ya bağlı orada olmadığı için Akdeniz bölgesinde iklim sebebiyle bir de yakınlık mesafesi sebebiyle oraya gittik. Ve bir Mersin'e giderken bir arayış içinde olduk. Yani buradan kiralık bir ev bulup 2023'ün sonuna kadar kalmak niyetindeyiz. Bunun sebebi de evimizle oradaki yerleşik yerde olduğumuz memlekette olmadığı için burada da bir öğrenci, iki tane torunum var. Onlar öğrenci, onların öğrenimi için Mersin'de ev kirasına aramaya başladık. Maalesef Bu Mersin'de ortalama kira 3000 lira, 3500 lira, 4000, 5000 sorduğuma göre en yüksek fiyat bu. O istisnai villa o ayrı bir konu da ve bu kiralar bu fiyattan bir andan fırladı. 10 bin lira aylık, 15 bin lira, 20 bin lira, 30 bin lira aylık çıktı ve bu aylığın yıllık olarak peşin isteniyor. Yani aylık kira verilmiyor. 10 bin lira. Vatandaş 10 bin lira verse dahi gene de kabul edilmiyordu. Onun için bu kira konusunda hangi bakanlık, Çevre Şehircilik Bakanı mı, başkası mı bilemiyorum ama bunların gündeme gelmesi gerekir. Devletin buna müdahale etmesi gerekir. Yani ben kendi gözümle arayış içinde olurken en yakın yerde, geçici olduğum, kaldığım yerde orada iki tane bina, rezistan 21 katlı iki tane ve gittim oraya. Ev taşınıyor. Sordum oradaki insana, yetkilisi değil ama orada çalışan bir personel. Dedim ki kira var mı burada? Evet var dedi. Kira veriliyor. Kaç artı yani bir, 5 artı 1 dedi. Peki fiyat ne? Abi dedi ki bana yıllık 500 bin lira peşin para. Bir de yani bu depremde 10 ilden gelen insanlardır ya. Yani bu ülkede birilerinin canı gidecek, birilerinin de cebi dolacak. Olacak şey mi ya? Yani bu yetkililer nerede ya? Bu devlet nerede ya? Bir de peşin ve yıllık, yani 12 ay tutuyorsan peşin para vereceksin diyorlar. Bana 150 bin liradan 200 bin lira kadar teklif geldi. Yani ben talep olduğum için 200 bin lira kadar peşin para. Vazgeçmek zorunda kaldım. Yani bunun geleceği belli değil, garantisi belli değil. Yani benim gibi vatandaşlar da emekli olan, ben aynı zamanda çiftçiyim, kayısı çiftçisiyim. Yani emekliyim ama bir emekli maaşında 4. sınıf emeklisiyim ben. 1. sınıftaki emekli değilim, 2. sınıfta, 3. sınıftaki emekli değilim. En son 4. sınıf emeklisiyim. Ben bu şu anda 6 bin lirayla ben Mersin'de nasıl geçinebilirim? Mersin'de ben bir hafta 10 gün sonra, 10 gün sonra ben memlekete gittim ve Mersin'de deprem olunca orada çocuklarım, torunlarım o deprem sebebiyle Konya tarafına çıktılar. Konya'dan da şu anda Ankara'dayız. Valla kendi imkanlarımla şu anda otelde kalıyorum. Günlük 800 bin lira aile olarak, iki aile olarak günlük 800 bin lira otel parasını ödüyoruz.
Durum bundan ibarettir. Fakat dönmek istiyorum. Kendi memleketime dönmek istiyorum. Çünkü benim burada kalacağım bir durumum yok. Onun için kendi memleketime dönmek istiyorum. Ama devletten de halen deprem bölgesinde halen insanlar bir şey istemiyor. İstedikleri bir çadır. Halen şu anda telefonlaşıyoruz. Doğanşehir bölgesi, Malatya bölgesinde halen çadır yok. Halen çadır. Tamam var, çadır verilmiş. Ya piknik çadırından olur mu? Aile bir arada kalır mı? Bugünkü soğuk şartlar altında. Tarım Bakanlığı'ndan çiftçiye hiçbir cümle söylenmedi. Hatta benim geçen sezonunda 2022'nin sezonun kayısısı, kuru kayısısı halen ambarımda duruyordu. İşte gittim onu çıkardım, başka yere taşıdım. Malatya'nın %90'ı tarım, tarımı %90'ı kayısı. Onun için hiç kimseden, Tarım Bakanlığı'nda, devletten, hiç kimseden ses yok. Şu anda sezon yeni başladı. Şu anda ilaçlamak zorundayız. Şu anda Mart ayında ilaçlamak zorundayım. Devam etmek zorundaydı. Yani yarın öbür gün bir torba 50 kilogramlık bir torbayı kim bilir 3000 lira mı bugünkü şartlarda 4000 lira mı alırız onu da bilemiyorum. Bugün bunun bir sürü bir gübresi, bunun girdisi, bunun mazotu, bunun ebadı. Bunlar hep maliyet. Yani ben bir çiftçi olarak, Malatyalılar olarak adına söylüyorum. Bugünden itibaren artık para harcamalar lazım. Para cebinde çıkmalar lazım. Kişisel olarak benim kafamdaki plan burada bir hafta kalıp bir de hava durumunu takip ediyorum. Dışarıda çadırda kalabileceğim bir durum olursa, yani Doğanşehir iklimini için söylüyorum. Bahçeye gidip çadırı orada kurup orada kalmak istiyorum. Yani başka bir alternatifim yok. Yani başka bir yere gitmenin de yok. Çünkü ben kendi o kadar yıllarca verdiğim o emeği ben bir anda yerinde bırakamam. Bırakamam, gitmek zorundayım. Benim gibi binlerce Malatyalı veyahut da Maraşlı bu 10 ilde insanlar hepsi parçalanıp sağa sola savrulmuş. Bunlar genellikle sağa sola savrulanın %50'si tarım sektörüne, tarımla istikam eden insanlardır. Onun için bir an önce devletin buna el atması lazım. Yardımcı olması lazım. Biz şu anda kendinde acil bir ev istemiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz bireysel olarak, ben bir vatandaş olarak. Ama acil şeylerimiz vardır. Yapmak zorunda olduğumuz şeyler vardır bunu. Muhakkak bunu yapmamız lazım. Hayatı devam etmek lazım. İstikam etmek lazım. Onun için devletten yardım bekliyoruz.